Merhaba sevgili seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Jülide Saraç. Şu an e, Çameli'de çok çok meşhur olan bir isimle yan yanayız. E, sizinle onu buluşturmak için bu videoyu hazırladık. Bakalım kimmiş çok meşhur olan kişi. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Özcan Özçelik, Doktor Özcan Özçelik. Ee, işte uzun süreden beri Çameli'liyim, aslen Acıpayamlıyım. Ee, bu gördüğünüz yerde de işte mini müze gibi bir şeyimiz var bizim. Aynı zamanda
Şu an doktorum biz neredeyiz?
şu anda burası Kızıl, Çameli Kızılyaka Köyü. Ee, Karadağ Konak mevki diye geçiyor. Buranın da ismi aynı zamanda Karadağ Konak. Normal burası bir bahçe. Ama aynı zamanda işte mini bir müzesi var içinde, yerleşim birimleri var. Gördüğünüz gibi faytonları, at arabaları, çeşitli şeyleri.
Tam bir müzedeyiz yani.
Evet, ceviz bahçesi aynı zamanda. Aynı zamanda hobi bahçesi gibi, kütüphane gibi, e, spor alanları gibi e, çok yönlü e, bir şeyler var içinde.
Hı hı.
Biraz sonra zaten size gösteririz onları, hepsini tek tek anlatmaya çalışırız.
Tamam, o zaman başlayalım bir taraftan da.
Başlayalım, başlayalım.
Evet, şimdi doktorum neler var içeride? Neler göreceğiz?
Evet, e, içeride e, Çameli bölgesine ait, Çameli'nin kültürünü yansıtan e, çeşitli objelerimiz var, nesnelerimiz var. E, onları tanıtmaya çalışacağım size. E, bu yörenin, e, yöreye özgü, e, derlenmiş.
Tamam.
Hepsinde ayrı bir emek de var tabii. E, buranın kişilerinin mahsulleri diyelim daha çok.
Hı hı.
E, istersen şöyle gösterebiliriz.
Bu arada doktorumuzun on parmağında on marifet değil yüz marifet var.
Evet, çok teşekkür ederiz. Abartıyorsunuz.
Yok, abartmıyoruz. Duyduklarımızı söylüyoruz doktorum.
Çok teşekkür ederim. E, burada gördüğünüz gibi işte e, burada yaşamış insanların, Hayri Devler'in, Durmuş Yıldırımlar'ın, ondan sonra e, çeşitli sanatçılarımızın e, yöreye ismini vermiş veya yörede önemli olan insanların fotoğrafları var, eşyaları var.
Hı hı.
E, eşyaları var genelde. Ondan sonra e, bu taraf fotoğraf dersek böyle, şurada da böyle oturma düzenimiz var. Hatta rahmetli Hayri Dev gördüğünüz gibi orada orada otururdu.
Buraya geliyordu.
O zaten o döşek, bu döşek. Hep böyle yan gelir, çalardı falan. Ee, zaman zaman burada hep etkinlikler olurdu birlikte.
Hı hı.
Ee, yani bu aynı, aynı zamanda ben burada Çameli Yörük Türkmen e, Kültür Derneği Başkanlığı da yapıyorum. O dernek vasıtasıyla çeşitli işte zaman zaman etkinlikler oluyordu.
Etkinlikleriniz oluyor. Hı hı.
Ee, burada da görüyorsunuz şimdi eşyalarımız var. Bu eşyalar,
O zaman şöyle bir bakalım. Baş, doktorum.
sandıklarımız var. Bunlar eski yine e, Çameli bölgesinin e, hep ürünleri. Yaşlılarımızın
Sanırım bunlar şey değil mi? Ya, e, hani onların genç kızlık dönemindeki çeyiz sandıkları.
çeyizlik sandıkları, evet, evet. E, aslında çok değerli şeyler. Hepsi yaşanmışlık var hepsinde. E, görüyorsunuz yukarıda ırbık, ırbık diyoruz.
Evet, ırbıklar.
Irbık denir işte. E, sonra işte şurada
Şunlar sanırım havan değil mi?
havan, evet, evet.
Orada çeşit çeşit olanları var. Evet, şöyle şey yapılıyor, şu şekilde.
Şöyle.
Ee, bakraçları falan var.
Yoğurt kaseleri.
Üst taraftakiler genelde.
Evet.
Şu st- evet, burası stil diyorlar bunlara da.
Şu bakraçlar.
Stil diyorlar.
Stil.
Stil diyorlar, evet.
Hmm.
Ee, stiller var. Sonra işte e, her ayak eski ayakkabılar. Hani bu köylerimizin Ermenek diyorlar. Bunları biliyorsunuzdur. Ermenek diye Konya Ermenek üretimi.
Evet.
Burada inşaat işçileri olsun, kadınlar olsun. Tarlada, değişik yerlerde giyerler. Sonra kilden ürünlerimiz var. Genelde bunlar Serinhisar imalatı biliyorsunuz. Sonra şurada evet evet son sepetlerimiz var.
Şunları diyorsunuz.
Şu örme sepetler. Evet evet.
Şunlar.
Bunların imalatçıları hep öldü. Ee, yani bunu e, Gökçeyaka Bedey Mahallesi'nden e, Musa Dev vardı. Hayri, Hayri Dev'in kardeşi, o üretirdi genelde. O rahmetli oldu şu anda. Ee, işte eserlerini biz burada bir şekilde yaşatmaya çalışıyoruz onların. Allah rahmet eylesin diyelim bu arada.
Evet.
Şurada da benim e, kendime özgü yazmış olduğum kitapların böyle vitrinlendiği bir bölüm var. C D, sonra roman var bir tane. Sonra Hayri Dev'in kitabı var. Hayri Dev'in hayatı var. E, Çam Düdüğü'nden UNESCO'ya Hayri Dev ve Karaman Kültürü diye bir kitabımız var. Bu aşağı yukarı işte bu bölgenin özeti bu aslında. Hani her şey bunun içinde bulunabilir.
Hmm.
Bir de onun e, şu sağdaki at, evet Atlı Sıhhiye adlı romanı var. Bu da roman da çok eskidi. bin dokuz yüz kırk yediden başlar. E, kırk yediden elliden e, günümüze kadar geliyor. E, sonra içinde bir şöyle Atlı Sıhhiye. Sonra Hayri Dev'in hayatı var. Sol taraftaki siyah olan.
Şu.
Evet. Bu da şeyden dolayı e, bu kadar hani ünlü bir insanın hiçbir şekilde hayatıyla ilgili bir şey yoktu.
Hı hı.
Yani biz kalem aldık.
Siz kaleme aldınız.
Aslında çok ilginç bir şey daha var. Yabancılar yazmış hep bunun hayatını. Türklerden yoktu.
Evet.
Onun için dedim ben bari hiç olmazsa tanıdığımız kişi olarak az çok tanıyordum. Hani sürekli birlikte olduğumuz için böyle e, hasbelkader bir şey yapmaya çalıştık.
Hı hı.
Sonra Ekin adlı şiirimiz var orada.
Şiir kitabımız.
Evet, bu aynı zamanda benim kızımın da ismi Ekin.
Ekin.
Aysu Ekin, Özçelik'in Ekin'i. Kültür manası var zaten şey.
Hı hı. Ekin.
Sonra burada bir tane şiir albümümüz var.
Şu C D'ler sanırım.
Evet, evet, Karaman şiirleri. Burada e, bu şiirler e, kendim okuyorum.
Şöyle. Hı hı. Sizin sesinizle.
E, ve ses, evet, bir de şey, e, şivesel olanlar da var içinde, yöresel olanlar, Denizli şivesi falan da var.
Hı hı.
Tamamen bu şiirin, şiir kitabının içindeki şiirlerin bir kısmını buraya okumaya, okumaya çalıştık.
C D'ye aktardınız. Bir de sanırım kimlerin şapkaları acaba?
Orada evet, e, Beyağaç, <laughs> şey Beyağaç, e, Ali Tıkım şapkaları.
Şöyle. Ali Tıkım şapkaları.
Evet, zaten evet evet çok özel bir ürün bunlar.
Hmm, içerisinde de yazıyor zaten şöyle.
E, biliyorsunuz.
Evet.
E, evet, çok.
Eskilerden dedelerimiz kullanırdı. Şimdi çok nadir.
Sonra e, şurada da e, dastarımız var biliyorsunuz.
Evet. Şu.
Bu da evet.
Bu da e, Çameli yazıyor bunun üzerinde de. Özel bir ürün bu da aslında. Önden de topuz yapıyoruz. Şey yapıyor yani bağlıyormuş gibi yapıyoruz.
Şöyle bağlama yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz yani.
<laughs> Evet, Çameli yazıyor.
<laughs>
Evet, yani bir de bak şurada şey, şey çok ür- değişik ürünler de var. Şu hemen yan tarafta.
Bu sepette.
Bunların hepsi şey mesela el yapımı olanlar.
Ha, el yapımı boncuktan ürünler.
Evet, evet, evet. El yapımı boncuktan ürünler.
Böyle.
Son hepsinin bir şeyi var. Bunlar genelde e, Dalaman'da biliyorsunuz açık cezaevinin ürünleri.
Hı hı. Açık cezaevindeki mahkumların ürünleri.
Evet, orada onlar işte gönderiyordu. Belli bir ücret karşılığında alıyorduk onları hem değerlensin şeklinde.
Hı hı.
Yani mesela burada da çok ilginç bir şey daha var. Hasan Şahin ismi var burada görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılı Kırkpınar Başpehlivanı Çameli Cumaalan köyünden. Burada da Hayri Dev, Hayri Dev var. Böyle önlü arkalı böyle kendimiz böyle promosyon gibi Çameli Yörük Türkmen Derneği adı altında bir şey yaptırmıştık.
Çameli'nin meşhurları, ünlüleri.
Hem hatıra şeklinde.
Dernek adına yaptınız. Hı hı. Çok güzel düşünmüşsünüz.
Sizlere giderken inşallah veririz bunlardan.
Tamam, çok teşekkürler.
<laughs> Rica ediyorum.
Şöyle koyayım o zaman doktorum. Sonra gezmeye devam edelim.
Evet. Gezmeye devam edelim. Yukarıda zurnalar var mesela görüyorsunuz. Bunlar Çameli malı, imalatı.
Bunlar hepsi değil mi?
He. Cemil Çağdaş yazıyor mesela üstünde. Şu Cemil Çağdaş ismi var. Bu değil de ötekilerde. Hani. Bunların tabii de-, değişik adları var. Milas zurnası, Mi kararı, Milas zurnası, Si kararı diye e, değişik isimleri var. Şundan evet.
Bu da şey olması lazım.
Buna kirman diyorlar.
Kirman, değil mi?
Tengirek diyorlar. Acıpayam'da Tavas'ta tengirek diyorlar.
Hı hı.
Çameli'de kirman diyorlar. Hani Yüneyir mi?
Şu da bir büyüğü sanırım.
Evet, evet. İ F'ler var mesela. İşte şu, İ F.
Üsttekiler? Bunlar ne işe yarar?
Onlar mesela e, affedersin eski zamanda eşek katırı yük şey aldığında hani yükü şey yapmak için böyle ge-, yok, germek için.
Hı hı. Hafifletmek için. Ha, yükü germek için. Anladım.
Gerip bağlamak için. Görüyorsunuz burada kanun tekerlerimiz var. Ee, sonra yukarıda kazanlar var işte.
Oo. Kazanlarımız var.
Kara kazanlarımız var, kaşıklarımız, sonra yine e, şeylerimiz, düvenlerimiz var.
Hı hı.
<clears throat>
Burada da aa, eski şeylerden. Ne, hokka mı denirdi? Okka mı denirdi?
Okka, teraziler.
Teraziler.
Ondan sonra şeyler var mesela şu e, tırmıklarımız var burada.
Tırpanlar değil mi? Şeyler.
Tırpanlar, yoğurt şeyler, davullar. E, bu da benim imalatım.
Şöyle geçelim.
Bu,
Bu nedir doktorum?
bu şey aslında, e, önceden bu bisiklet gibiydi. Sonradan biz bunu şey çevirdik.
Hı hı.
Yani böyle e, kıyamadım da. Böyle dedim kalsın, tamamen atık malzemelerden yapılmış bir şey bu. Şöyle aslında bunu şu şekilde inebiliyoruz da.
Şöyle.
Çalışıyor mu peki?
Şu an çalışmıyor. Normalde bu bisiklet tarzıydı. Ben bunu motor koydum buraya.
Hı hı.
iki yüz elli C C'lik Jawa motoru. Bunlar hep böyle atık malzeme. İşte bidondur, şudur, budur.
Ama görsel olarak da.
Burada görüyorsunuz e, yine sandıklarımız var.
Sandıklarımızdan birisi.
Buralar her vatandaşın burada bir aslında izi var. Bu mesela burada Aynur Akkan diye bir ablamız var, teyzemiz var. Onun mesela çeyizliği. Sen bakarsın diye bana koydu. <laughs> Biz de bakıyoruz.
<laughs> İyi yapmış.
Sonra burada bak kilimlerimiz var. İşte böyle. Arkada ekmek, hamur yapılan yerler var. Hayri amcanın resimleri. Şurada şey var mesela. Şu okları biliyorsunuzdur. Silah bunlar aslında.
Hı hı.
Kuş öldürme için kullanılır genelde. Av için kullanılır. Kondak diyorlar bunun ismi.
Kondak.
Kondak diyorlar.
Hmm. Yeni bir şey daha öğrendik.
Mesela
Kondakmış ismi.
kondak. Burada da sazlarımız var mesela. Kısa sap çöğür bağlama, uzun sap bağlama, elektro bağlama, cura bağlama. Bu Hayri amcanın curası. Bu çok değerli bir şey zaten. Önünde yazıyor zaten.
Doktor Özcan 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 Bey'e Koca Usta Hayri.
B. Hayri Dev. İmzası da var burada zaten.
Evet.
Ölmeden önce şey yapmıştı. Hani o samimiyetimize binaen. İşte bir şey yapmıştı.
Kullandıklarından birisi değil mi?
Bir tane, sadece bir tane var. Bu da onların imalatı.
Hı hı.
Kabak kemane.
Hı hı.
Bu işte kısa sap bağlama, bu uzun sap bağlama, bu cura bağlama, bu üç telli bağlama, divan bağlama, elektro bağlama, ka-, e, kemençe. Şu zaten Karadeniz.
Karadeniz.
Zaten bu Uzungöl hatırası diye bir arkadaşımız getirmişti, çok sağ olsun.
Hı hı.
Bu yine uzun sap cura. Hepsinin a-, şey var, ayrı ayrı isimleri.
Siz hangisini çalıyorsunuz peki?
Ben ba-, genelde, e, hepsini karıştırmaya çalışıyorum. İşte insan hepsini karıştırınca da tam usta olamıyor herhalde.
<laughs>
Hepsini aşağı yukarı şey yaparım yani bir, bir denk getirince, e, çalmaya çalışırım.
O zaman birazdan doktorumdan kısa bir resital dinleyelim.
<laughs> İnşallah. Burada da radyolarımız var.
Hı hı.
Görüyorsunuz çok eski bunlar da.
Evet.
Radyolarımız. Mesela şu dolabımız var mesela şurada. Biliyorsunuz eski dönemlerde işte buzdolabı, buzdolabı falan olmayınca tel dolap niyetine diyeyim artık.
Yiyecek saklamak için. Hı hı.
Bunlar vardı. İşte şu radyo mesela çok eskidir. Ayakkabı dikme makinesi. Tüfeklerimiz yine Çameli bunlar. Tabi aslında hobi diyelim. Buna ne denir bunu aslında müzeden ziyade bu daha çok koleksiyon gibi.
Evet.
Toparlama, sergi gibi bir şey oluyor. Çünkü antika kelimesi çok yani ne bileyim değişik, farklı.
Uzunca süre.
Çok uzun, derin bir kelime yani. O anlamda. Ben genelde işte at-, atalarımızın yakın dönemde kullandığı, o şeyleri daha çok seviyorum yani.
Hı hı.
Mesela çok eski olması bir şey beni ilgilendirmiyor. Roma falan. Çünkü bizim genelde Türk ve yakın dönem altmış yetmiş yıl Veya bizim de ucundan gördüğümüz şeyler daha çok ilgimizi çekiyor.
Hı hı. Kullanmış olanlar, yakınımızdakiler. Hı hı.
Mesela şu arkada görmüş olduğunuz, mesela düvenleri falan biliyorsunuz.
Bilmiyorum. <laughs> Şu arkadaki uzun olan şeyler.
Şu mesela sağdakiler çakmak taşlı olanlar. Mesela şu çakmak taşları var üzerinde, biliyorsunuzdur. Bunlar atın arkasına takılıyor.
Hı hı.
Şey dövüyor bu, harman dövüyor.
Ha harman. Bu eski Türk filmlerinde falan gördüğümüz değil mi?
Hiç durmadan.
Atın arkasında.
Gördünüz değil mi?
Evet evet.
Tamam.
Bir şey yapıp da.
Bu da şu da aynı şeyi görüyor. Bu çameli olanı. Bu Acıpayam tavası olanı. Yani üstünü çocuklar...
Bir yanımız Acıpayam, bir yanımız Çameli.
Evet. Aynı zamanda burada e, gene bir
Gene ayrı bir salona geçtik.
sportif alanımız diyelim.
Hı hı.
Yani işte burada masa tenisi falan oynuyoruz zaman zaman. Şu karşıda bir tane mescit gibi bir şey var böyle.
Hı hı. Gelenler için.
Evet, yine Hayri Dev resimleri. Şurada o kitabımızdan çeşitli resimler hani.
Hı hı. Kapak resmimiz falan var.
Bu görüyorsunuz burada resim çerçeve. Bu aslında pencere bunlar. bin dokuz yüz he.
Ha evet, eski pencereler. Hı hı.
Ben bunu değerlendirdim böyle içine işte camları bile orijinaldir bunun. İçine sadece o boyutta resim koyarak buradaki bu ben zaten buradaki Hayri amca, Servet Somuncuoğlu, Ramazan Kıvrak, işte köylerimizden çeşitli insanlar.
Çok güzel düşünmüşsünüz ama. Evet. <laughs> Fark ettim sizin olduğunuzu. Hı hı. Şu yukarıdaki
Burada da o semer. Onu ben duvarın içine yerleştirdim. Bir ucu dışarıda bunun, bir ucu bu tarafta.
dışarı tarafta da mı var diğer taraf?
Dışarıda evet.
Hmm.
Biraz bir tarafı kış, bir tarafı yaz oluyor yani. <laughs> İçeride olanı yaz.
Bir taraf yaz, bir taraf <laughs> kış.
<laughs> Burada <clears throat> gene aynı tür değişik şeyler var. Ee, şurayı gö- saatlerimiz var.
Şurada saatlerimizden başlayarak.
Evet. Burada da yine radyolarımız var. Ee, el emeği ürünler var gene şu boncuklar, şunlar.
Hı hı. Boncuklardan.
Bak şunlar çok önemlidir mesela şunlar. Şunlar artık bulunmuyor bu tür şeyler biliyorsunuz.
Evet.
Boncuk hani böyle önceden eşarpların kenarına falan yapılan şeyler bunlardan.
Hı hı. Yukarıda da kaplumbağa kabuklarını gördüm.
Bu fosil, fosil, kaplumbağa fosili.
Hı hı.
Bu da bu bölgeden yani e, dedik işte hayvanı, insanı her şey bizimdir diyerek bunları da buradan sahip çıkmaya çalıştık.
<laughs> İyi yapmışsınız.
Değişik geldi bana.
Değişik.
Çok ilginç bir şey var. Bundan önce kahverengi oluyor. Sonra durdukça üstündeki kabuklar atmaya başlıyor. Beyaz bir şey çıkıyor ortaya.
Yani şuradaki görmüş olduğumuz kabuk bir müddet sonra ona mı dönüşmüş olacak?
Evet. Bunlar hep dökülüyor üstündekiler böyle. Hatta yan tarafta falan vardır. Böyle değişik bir şey oluşuyor.
Geri dönüşümü farklı demek ki.
Çok farklı. Doğa onu böyle zamanla emiyor artık.
Hı hı.
Yok ediyor. Burada görüyorsunuz fotoğraf makineleri var.
Fotoğraf makineleri,
Hatta şu fotoğraf makinesi şeydir. Yine sizin e, basın mensuplarından birinin hediyesidir. Şöyle
radyolar, el radyoları, değil mi?
transistorlu diye geçmişte çok meşhurdur bunlar.
Evet.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Cumalanı köyü.
Hmm, Cumalı'nın köyünde yapılmış.
Yani, evet.
Şey mi?
Şimdi bunlar şey çıtlık ağacından nazarlık niyetini kullanılıyor aslında biliyorsun.
Ağaçtan. Şöyle karşıdan bakınca ilk önce şeymiş gibi gözüküyor.
Evet.
E, mermermiş gibi, taşmış gibi gözüküyor.
Evet. Kişi yani kendine göre bir üretim yapmaya çalışmış. Yani güzel yani tabii.
El emeği. Hı hı.
Mesela bunlar şey yapılabilir aslında böyle hani yakma sistemiyle yapılsa daha böyle güzel olur.
Hı hı. Daha farklı bir konsept olabilirmiş.
Yine işte şeylerimiz var böyle.
Radyolarımız,
Radyolarımız, saatlerimiz.
lambalar.
Biliyorsunuz şu bugün Facebook'ta bir paylaşım yapmıştım şununla ilgili. Aslında o şey buydu. Herkes bununla uyanmıştır yani.
Evet, kesinlikle.
Bu tavuk <laughs> böyle hep bir şey yapıyor.
O tavuk hep çalışıyordu zaten, hiç durmadan.
Bir de dırın dırın diye ses yapıyordu falan biliyorsunuz.
Evet.
Şu arkasından cır cır şey oluyordu falan böyle. Görüyorsunuz bu uyandırma sesi. Değil mi? Yani benim çocukluğumu
Sen bu saatle uyandırıldın mı hiç Ahmet?
<laughs> bu geç, geç bir saat aslında.
Yaşımız ortaya çıkmasın diye söylemiyorum. Çünkü uyandırıldım.
Bu şey ama bak mesela annemlerden getirdim ben bunu. Ee, yani evde çocukluğumuz şeyiydi aslında. Bu getirip getirip buraya koydum.
Evet, çocukluğumuz saati.
Burada anneme çok selam söylüyorum. İnşallah bunu görmüyordur şu anda.
Çocukluğumuz saati ve çocukluğumuz e, mumlarından.
Saatim mumla, evet evet.
<laughs> Evet, gaz lambası.
Fenerleri, evet. Fener, evet, gaz lambaları.
Bizim çocukluğumuzda mumlar yoktu, gaz lambaları vardı ve geceleri elektrikler kesilirdi.
Burada da facit biliyorsundur. Hesap makineleri.
Hesap makinesi.
Bu onun daha eskisi. Şu. Bunlar biliyorsunuzdur şöyle. Hiç durmadan.
Bunlar devlet kurumlarında çok kullanılan malzemelerdi.
Tabii. Türkiye Cumhuriyeti. Mesela şöyle işte. Şöyle kolu çevrilir falan bunu.
Evet, kol döndürülür.
Bir şöyle yapılır falan. Böyle bir kere yaptım mı şey yapılır falan.
Çevirirsin.
Böyle işte bir kere çarpar, iki kere çarpar, üç kere üçte çarpar, dörtle çarpar değil mi?
Evet.
Değişik bir şey.
Hesap makinesi.
Hesap makinesinin atası diyelim artık. Onlar var işte. Yine lambalarımız var.
Gaz lambaları var.
E, bu eski ilk televizyonlardan biliyorsunuz zaten.
Hı hı. Şurada da var.
E, işte he.
Milli televizyonlarımızdan birisi. Bu.
Kesinlikle. Şimdi şurada da ilginç bir ürün var aslında. Çok enteresan bir ürün. Biliyorsunuz.
Ütü.
Şöyle kömürlü tüpü. Açıyoruz şeyini böyle. Evet.
Bunun içine konuluyor. Eskiden ütüyü böyle yapıyorlardı. Kazanlı ütüler, buharlı ütüler yoktu.
Evet. Çok aslında mantıklı bir şey.
Evet, hem de uzunca süre.
Ee, atalarımız tabii atalarımız kendine göre e, değişik değişik yöntemler bulmuşlar.
Çözüm üretmişler.
Bir de şurada var karşıda şeylerimiz var.
Şimdi bu televizyonumuz çok ilk televizyonlardan birisi. Bunu ben hatırlıyorum benim çocukluk dönemimde de. Kumanda olmadığı için buradaki düğmelere basıcı Milli görevli evin en küçükleri olurdu. Burada kanallar değiştirilirdi. İşte buradan ayarlaması yapılırdı.
Evet, renk ayarı, ses ayarı.
Evet, renkler, kanallar. Evin en küçükleri yapardı.
Evet.
Ben de en küçüğü olduğum için buna benzer bir televizyonumuz vardı, kullanıyorduk.
Evet. Burası aynı zamanda bizim mesela böyle ufak tefek mini işlerin yapıldığı bölüm diyelim. Şu anda biraz dağınık zaten.
Küçük atölyeniz yani.
Küçük atı aşağıda büyüğü var, burası küçüğü var. Şurada gördüğünüz bir ürün var mesela. Bu da benim imalatım. Görüyorsunuz. Bu da, bu ne işe yarar dersiniz, lüzumsuz işler gibi gelebilir size.
Yok hayır. Aranılabilecek bütün malzemeler içerisinde.
Bir insan üşengeç olunca daha çok üretken oluyor herhalde.
Değil mi?
<laughs> Şimdi şöyle oluyor. Böyle şey.
Bence üretkenlikten değil. Her şeyi bir düzene sokma merakında.
Evet. Şimdi mesela burada bir şey arıyorsun ya. Öteki tarafa bakmak zor gelince böyle çeviriyorsunuz. Üç tane burada şey var. Bakın kebap yapılıyor bunlarla biliyorsunuz. Kebap şey.
Evet, kebap hazneleri artık
Evet. Civata koyuyorsun ortaya.
hırdavat malzemeleri.
Hırdavat malzeme. Yok şunlar şey kebap. Yemek e, ızgara şeyi şunlar. E, oradan almıştım bunları. Sonra ortasını deldim. Bunları bir araya getirdim. Böyle bir ürün oldu. Hala da kullanıyorum. Gayet de
Doktorum yaratıcılıkta sınır tanımıyor tabii ki.
estağfurullah.
<laughs>
Şey ama hani e, çok da güzel oldu. Her yere de, de tavsiye ederim bundan.
Evet. Çok basit ve şey, kullanışlı bir şey.
Bunun evet çok üretimi çok kolay bir de.
Evet, çok basit.
Şurada da şeylerimiz var işte eski kasetler var. Sonra işte kılıçlarımız var.
Sen eski kasetleri bilir misin Ahmet? Bak sana göstereyim.
Evet.
Bu kasetleri koyuyorsun kaset çalara. Geçenlerde vardı reklamlarda. Burada müzik çalar. Sonra bu arada şeye dolanır.
Kurşun kalem.
Kurşun kalemle ya da parmağınla böyle sararsın.
Evet. Şimdi
Böyle.
burada yine işte salıncaklarımız var dışarıda. Burası artık doğaya doğru açılıyor. Orada basketbol potası falan var işte.
Artık müzemizden mi diyeyim? Eşyalarımızın yanından mı diyeyim?
Ayrıldık.
Ayrıldık, doğaya döndük.
Evet, evet.
Burada sanırım bunlar paletlerden mi?
Evet, paletlerden yapılma. Ee, teker koydum onların başlarına.
Hı hı.
Hani şey olsun diye.
Koltuk düzeni olsun.
E, görsel olsun diye. Yani şu tekerleri hani koltuk yani şöyle. Lütfen buyurun deneyin yani.
Yaslamak için. Bir deneyeyim bakalım.
Çalışacak mı değil mi?
Çalışacak mı bakalım?
Oo.
Eşlik et tabii ki Sezgin.
Tabii çok güzel olur.
Parklardaki diğer salıncaklara hiç benzemiyor. Ben sığamıyorum şahsen bizzat.
Hiç böyle pahalı lüks bir şey yoktur. Hep tahta, mahta, döşek, o tür şeyler genelde. İşte Çameli'ye ait. E, Çameli'nin yoğunlaşmış hali diyelim yani burada.
Hı hı.
Genelde misafirlerimiz geliyor zaman zaman zaten. İşte turizmle ilgili.
Çameli'nin özetlenmiş şekli gibi mi diyebiliriz?
Evet, evet, evet. Başkanımız da gelir zaman zaman buraya.
Hı hı.
Kaymakamımız da geliyor. O işte e, turizm acentelarından bazı anlaşmalı e, Taşkonaklı olsun, burası olsun, Elmalı olsun böyle bir tur yapıyorlar.
Hı hı.
Ara sıra burayı da ziyaret ediyorlar.
İyi yapıyorlar bence. Gelinip görülmesi gereken yerlerden birisi.
Tabii en önemlisi şey zaten doğa olması aslında.
Evet.
İnsanı zaten rahatlatan şey doğa. En büyük öğretmen de doğa sonuçta.
Kesinlikle.
Zaten görüyorsunuz arkada e, şu dağlara baktıkça insan çok şey yani öğreniyor aslında.
Evet.
Yani mesela şu gördüğünüz dağın içinde işte yılandan tutun da domuz, tilki, e, çakal, e, ne ararsanız her türlü şey var. İnsan öncelik, önceleri böyle şeyleri yadırgıyor.
Evet.
Hani Allah Allah falan.
Alışkın olmadığımız için, şehir yaşantısına bağlı kaldığımız için.
He. Sonra sonra çok doğal hale geliyor. Sonra anlıyoruz ki aslında biz misafiriz. Onlar asıl sahipleri.
Evet, aslında biz doğayla uyum içinde yaşamaya başladığımız zaman e, özümüze dönmüş oluyoruz.
Evet. Evet. İnsan egosu şey yapıyor aslında öncelikle hani e, acaba hani biz onları kovmalı mıyız işte şey yapmayı falan diye. Abi öyle değil yani aslında.
Evet.
Ceviz sezonu, ceviz toplama işleri var bugün biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bugünlerde herkesin.
Çameli'nin ceviz sezonu.
Evet, evet.
Nasıl sayın seyirciler? Dediğimiz kadar varmış değil mi? On parmağında yüz marifet. Denizli'nin marka doktorlarından birisi <laughs> Özcan Bey.
Estağfurullah ya. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, Çameli'de Doktor Özcan Bey'in kendisi için tasarlamış olduğu, farklı ürünlerin olduğu mini bir Çameli havasını soluduk içeride. Bunu sizinle paylaştık. Öncelikle kendisine teşekkür ediyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Başka bir programda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.